Selamun aleyküm gençler. Bu sefer de Craftsman'da yeni çok mükemmel bir asansör geldi. Şimdi o asansörü bakımını yapacağız, tamirini yapacağız. Yani tamir etmeyeceğiz. İlk muayenesini, denetimini yapacağız. 8 kişilik EATS marka. Yani etkili asansör teknik servisi. Bu asansörü full beleş yaptık. Hiçbir zümrüt harcamadık yani. Şunu düzeltelim. Diğer videolardaki asansör Güney asansör gibi değil bu. Tamamen mükemmel bir asansör. Gökdelen asansörü. 3 katlı. 0, 1 ve 2 katlarına sahip. Yakında Gökdelen'de apartman yapılacak. O apartmana özel bir asansör. Oo! Yüksek yerden düştük. Ay! Ah, iyi. Şimdi arkadaşlar asansörümüze bakım yapacağız. Şu asansör bir türlü yapamadım be. Hiç nasip olmadı. Bakın burada da kat göstergesi. Şu an sıfırda, zeminde. Akıllı asansör. Kapılar kapanıyor. Bakın konuşma sistemi bile var. Asansör yukarı yönde gidiyor. Ay bir dakika. Kat 3. Kapılar açılıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bak. Oo, ne koruma? Bakın şu an. Yapılacak apartmana birkaç kişi yerleşmiş bile karşıda. Şimdi bakalım. Bas abi kırmızıyı. Direkt kırmızı ver abi. Bu ne be? Simya standi. İkisi tezgah. Bu ne? Ne yazıyor? Otomatik yağ doldurma makinesi. Oo! <gasps> Bu ne biçim asansör arkadaşlar? Oğlum ben bu şirkettekilere aylık 64 zümrüt bloğu yapacağım zamlarına. Bu ne?
Ay fenaymış. Bir tane yağ içtik. Üzerinde hasar verme yazıyordu. Yağ içersem tabii hasar verir. Oo, 4 tane kasnak. Tamam, bu güvenilir bir şey. Ah, 4 4 4 ne oluyor? İçinde deniz feneri vardı, o zaman yeşilli kaptı. Bak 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 bak. Enerji azalmasın diye ekstra bir şey daha. Bakın ben silahı. Heh, var. Tamam, bu full güvenilir bir asansör arkadaşlar. Biz buna şimdilik yeşil vermemiz lazım. Ya bu yeşil ötesini hak ediyor be. Yeşil ötesi yazacağım. Durun bir. Bakın bazıları yerleşmeye başlamış apartmanımıza. <laughs> Şimdi. Kapılar kapanıyor. Asansör aşağı yönde gidecektir. Gelme sesi bir de. Kapılar açılıyor. Kapılar kapanıyor. Evet, şimdi buna yeşil ötesi vermemiz gerek. Ehe, klavye. Ayın 22'si miydi bugün? Ha, 22'si, tamam. Şunu alalım tekrardan. Arkadaşlar bugün kendi oturduğumuz apartmanın asansörünü çekeceğiz. Kırmızı etiketli ama kırmızı değil, yeşil etiketi hak ediyor. Yeşil etiketi hak ediyor asansör. Yeşil, dur. Yeşil ötesi. Şimdi soru işaretini de çok güvenli olduğu için şaşkınlık ifadesi olarak koydum. 20. Aha, bildirim geldi. Benim de bildirim mesajımı görmüş olduğunuz daha. Yeşil ötesi. Yeş. Ya da altına yazak. 20 07 2023. Yeşil ötesi. Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadardı. Sevdiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalımı sevdiyseniz abone olun. 30 abone olduk. Gerçekten hep çok aşırı teşekkür ederim. Bana bir şey demek istiyorsanız geçen tüm videolardaki gibi yorum özelliği açık. İstediğiniz yoruma yazın. Ben video fikriniz varsa ben onu da yazabilirim. Bakın burası araba yakında yarışı var. At yarışı yani. <laughs> Tövbe. Neyse. Güle güle arkadaşlar. Bay bay.